Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. 3 Aralık'ta A101 marketlere gelecek temizlik ve gıda ürünlerini inceliyoruz. İlk olarak Peros'tan toz deterjan var, 10 kilogramlık beyazlar ve renkliler için adet fiyatı 39,95. Maret boncuk dana kangal sucuk var. 2 çarpı 220 gramlık avantajlı paket 23,95. Duru vegan duş jeli var, 450 mililitrelik 9,95. Sunar markasından mısır yağı var. 3 litrelik şişede 36,95. 3 Aralık A101 marketlerde Urban Care ürünleri olacak. Durulanmayan bakım kremi var, 150 mililitrelik 18,90. Saç bakım şampuanı da olacak Urban Care'den 250 mililitrelik 18,90. Aynı şekilde saç bakım kremi de var, 250 mililitrelik 18,90. İçim simitle cheddarlı krem peynir var, 300 gramlık 8,95. Tarabya'dan eski kaşar peyniri çeşitleri var. Kekikli ve kırmızı biberli seçenekleriyle 250 gramlık paketler 13,95. Erpiliç'ten dondurulmuş piliç çıtır fileto 1 kilogramlık paket 19,95. İçim kaymaksız 3 kilogramlık az yağlı yoğurt 13,95. Neutrogena'dan 50 mililitrelik el kremi 8,75. Nutmaster kakaolu fındık ezmesi var, 400 gramlık cam kavanoz 6,95. Banetti makarna çeşitleri var, 500 gramlık paketler 2,75. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Danet hindi füme eti var, 60 gramlık paket 2,25. Kotex hijyenik günlük pet 18'li paket 3,95. Emotion sprey deodorant çeşitleri 100 mililitrelik 14,95. Kocatepe'den 100 gramlık metal kutularda kahve çeşitleri olacak. Damla sakızı aromalı, dibek kahvesi ve kakule aromalı çeşitleriyle her biri 7,45. Eti Gold bütün Antep fıstıklı karamelize beyaz kare çikolata 60 gramlık 6,75. Gazlı içecek çeşitleri var. Coca-Cola, Fanta 450 mililitrelik 2,45. Sofya çocuk bezi çeşitleri Maxi Junior Extra Large adet fiyatı 49,95. Ülker 9 kat tat rulo gofret var, 170 gramlık 5,75. Ülker kremalı gofret çeşitleri olacak, 220 gramlık fındıklı vanilyalı 3,95. X-Roll'den de beyaz inci var. Mini karamelli bar çikolata 250 gramlık paket 6,45. Sizlerle birlikte 3 Aralık'ta A101 marketlere gelecek gıda ve temizlik ürünlerini inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.